Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, yayınıma hoş geldiniz. Evet, bugün şöyle bol köpüklü bir Türk kahvesi yaptım. Müsaade ederseniz karşılıklı olarak sizlerle içmek istiyorum. Şimdi dün bir Twitter sohbet odasına katıldım. Dün işlerimden dolayı video çekemedim. Eve geldiğimde çok geçti, saat 10'u geçiyordu ve bir davet üzerine o Twitter sohbet odasına katıldım. Bazı kendi abonelerimden arkadaşlarım bana serzenişte bulunuyor. Selçuk Bey, neden kendi sohbet odamızı açmıyoruz diye. Elbette ben aklımın zekatını vermeyi çok isterim. Aklımın zekatını paylaşmaktan da çok mutlu olurum. Ancak kendi kendine sürekli kendi kendine telkinde bulunan ve kendi kendine bir şeyler anlatan bir insan kendini geliştiremez. Farklı sohbet odalarına girip farklı insanları, hatta muhalif düşünceleri dinlemek, o insanlarla fikir alışverişi yapmak insanı geliştirir ve insanın daha az hata yapmasına neden olur. O yüzden farklı sohbet odalarına katılmayı, daha çok konuşmaktan ziyade dinleyici olmayı daha çok kendimde pozitif bir enerji olarak buluyorum. Çünkü neden? Karşı taraftan bir şey öğrendiğiniz anda kârda olan siz oluyorsunuz arkadaşlar. O yüzden kendi sohbet odalarımızda açarız. Ancak farklı Twitter sohbet odalarına girip bilgi almaktan, bilgi öğrenmekten hiç kaçınmayın. Keza sizin son derece sizi eleştirecek, sizin almak istediğiniz hisseleri eleştiren insanlar bile olsa. Keza benim Akbank'ta işlem yaptığım birçok kişi biliyor. Ona rağmen dün katılmış olduğum Twitter sohbet odasındaki yönetici arkadaş Akbank yerden yere vuran bir arkadaştı. Ben onun bankaları yermesini de çok severim. Öğrenirim de ondan bir şey. Hiç önemli değil. Yani kendinize inanıyorsanız, kendinize güveniyorsanız son derece pozitif olursunuz. Dün ben Twitter sohbet odasında 27.50'den bir kademe Ereğli Demirçelik aldığımı o sohbet odasında söylemiştim. O sohbet odasında katılan abonelerim bu sohbete orada bunu duymuşlardır. Şimdi Selçuk Bey nereden biliyorsunuz? Yani 27.50'yi nereden biliyorsunuz? Arkadaşlar 27 böyle 50 allimi cihan bir şey değil. Yani 200 günlük hareketli ortalamaya baktığımda bir orada bir destek gördüm. 200 günlük hareketli bir ortalama. Kendi risk algımı ortaya koydum. Ben Ereğli Demirçelik'te ne yapabilirim? Ereğli Demirçelik 36.88'lerden gelmiş. Yani 36.80'lerden gelmiş, 27 lira neredeyse 9 küsürler kadar düşmüş. Yani burada artık almayıp da ne yapmak lazım? Buradan geriye çekilemez mi? Geriye çekilebilir elbette. Ben her şeyi biliyorum. Ben Bankof'un hareketlerini nereden bileyim? Ama elinizde nakit varsa ve 27.40'lardan 200 günlük hareketli ortalama geçiyorsa siz de 27.48, 27.50 satış ve alış kademesini yakaladıysanız, ben dün bunu söylemekte çekinmiyorum. Dünkü sohbet odamda söyledim. Yanlış bir şey olduğunu düşünmüyorum. Birinci kademe olan 2000 lot Ereğli Demirçelik alışımı gerçekleştirdim. Ha, geriye gelemez miydi? Geriye gelebilirdi arkadaşlar. 26.64, 25.30, 23.80 ve 21.50 gibi kademeler vardı. Şimdi aşağıya doğru indikçe <clears throat> 26.64'te de kendime bir nakit ayırmıştım. 25.30'da da kendime bir nakit ayırmıştım.
23.80'de de kendime bir nakit ayırmıştım. Ve en son kadememi ve belki de en güçlü kademem olan 21.50'ye kadar kendimi böyle 1, 2, 3, 4, 5 kademe olarak ayarlamıştım. Ha gelmedi. Bu 27.50'den sonra yukarıya devam etti. Ederse etsin. Elimdeki bu lot orada dursun. Evladiyelik dursun. Ne olur yani? Başka hisselere bakarım. Ha buradan aşağıya gelemez miydi? Buradan aşağıya da gelebilirdi ki o katılmış olduğum dünkü, yani ben hisse aldıktan sonra katıldım. HRC fiyatları ve demir ve çelik fiyatları, HRC fiyatları dediğimiz bu rulo haline getirilmiş düz yaprak çelik böyle rulo haline getiriyor. Onların fiyatları arkadaşlar. Ya onlarla ilgili son derece ciddi bir eleştiri vardı. Bunu kabul ediyorum ben. Yani zaten konjüktür emtianın arkasında. Bugün sizlerle Finans Sohbet kanalında paylaşmış olduğum bir Twitter'da neydi? Bakır fiyatları %20 düşüyor. Bakır fiyatlarıyla çelik veya demir fiyatları da aynı düşebilir. Ve makroekonomik konjüktür yapısının demir, çelik ve emtianın aleyhinde işlediğine dair o günkü, dünkü Twitter sohbet odasında eleştiriler vardı. Bunu da kabul ediyorum. Ancak ben de kendim bir mantık süzgecinden geçiriyorum. Geçirmiş olduğum mantık süzgecinden şu. Ereğli Demir Çelik 1.2'ye kadar düşmüş piyasa değeri defter değeri olarak. Ya Ereğli Demir Çelik en fazla 0.85-0.90'a kadar pandemide dibe yerleşmiş. Yani piyasa değeri defter değeri olarak. Gayet iyi. Tamam, konjüktür de aleyhinde gelişiyor. Emtianın aleyhinde gelişiyor. Ancak biraz düşündüğüm zaman zaten konjüktür ve makroekonomik gelişmeler Ereğli Demir Çelik'in lehine doğru gelişseydi ben 27 liradan Ereğli Demir Çelik alabilir miydim? Alamazdım. Yani emin olun alamazdınız. Bu sefer onun piyasa değeri, defter değeri 1.6'lara 1.7'lere doğru evrilecekti. Ha geri çekilmedi. Arkadaş aç gözlü değilim. Aç gözlü olmadığımdan dolayı elimdeki 2000 lot Ereğli ile kazanırım. Varsın yukarı gitsin. Gene bir geri çekilme olduğu zaman ileride pat diye bir kademe daha alırım. Başka hisselere bakarım. 500 tane 550 tane hisse var. Bu benim için bir fırsattı. Ben bunu böyle bir av olarak görüyorum ve bir anda avcı olarak avımı yakaladığım anda da onu cezalandırıyorum. Ancak yine de B planım var, C planım var, D planım var. Zaten ben şunu söylüyorum. Borsada sizler bir hisse alırken her zaman herkesin A planı var. A planı nedir? Ben bir yerden hisse alıyorum. Çünkü neden? O hissenin yükseleceğini düşünüyorsunuz. O hissenin yükseleceğini düşündüğünüz zaman da zengin olacağınızı hayal edersiniz. Ve zengin olduğunuzda zaten yapacak işler kafanızda bellidir. Yapacaklarınız vardır. Yani her borsadan hisse alan adamın A planı bellidir. Oysa ben küçük yatırımcıya veya takipçilerime şunu söylerim. Arkadaş A planım var, bunu biliyorum da B planın nedir? B planını söyle bana. B planı nedir? B planı hisse almış olduğun bir noktadan aşağıya doğru düşerse ne yapacaksın? Asıl olan odur. B planı ne olacak? Ha evet, 27.50'den ben Ereğli aldım. 26.64'e geldi. Ne yapacağım? Planım var mı? Var. Ereğli 25.30'a geldi.
Düşmeye devam et olabilir dedik ya. HRC fiyatları, emtia fiyatları, bakır fiyatları, demir fiyatları, çelik fiyatları, makroekonomik gelişmeler bunların aleyhinde gelebilirdi. O zaman da planım var. Yani önemli olan sizin planınız ve asıl olan yani hisse yukarıya da gitse aşağıya da gitse kazanabileceğiniz bir ortam. O yüzden ne diyoruz? Açgözlü olmayın. Sabırlı olun. Çünkü neden? Sabırsız olanlar Mart ayında 36.80'lerden 36.20'lerden temettülerini aldıktan sonra Ereğli aldılar. Ben açgözlü değildim. O zaman benim bir tane temettüm bile yoktu. Temmuz ayı geldi. Sen Mart ayında aldın 36 liradan. Ben 27 liradan Temmuz ayında aldım. Ha, daha fazla alabilir miydim? Alabilirdim ama açgözlülük yapmak istemedim. Açgözlülük yaptıysam, bu sefer bütün kurşunlarımı kullandıysam ucuzun ucuzu dibin dibi oluyor. Piyasalar bunu, borsanın unutmayın işleyiş mekanizması bunu gerektiriyor. Temelde ucuz mu? Ucuz. Temelde 36 lira da ucuz, 27 lira da ucuz. Ama borsanın işleyiş mekanizması bana tedbirli ol, kademeli ol, sabırlı ol, açgözlü olma dediği için ben tedbirli davrandım. Değerli arkadaşlar, şimdi bazı arkadaşlar diyor ki şimdi konular çok azsa stop loss'lu stop loss'lu çalışsak olur mu? Arkadaşlar şimdi stop loss'la ilgili çok soru geliyordu. Dünkü sorulardan bir tanesi de oydu. Ya stop loss arkadaşlar, fazla uzatmayacağım. Hemen Borsa İstanbul'a bakacağım. Borsa İstanbul'da indikatörler böyle ala doğru dönüyor. Gerçi şu an yurt dışı çok iyi. Amerika falan çok iyi. %3'ler, hatta Nasdaq %4 falan gidiyor. Onları falan göstermeyeceğim ama yurt dışı çok iyi. Ancak bizim borsamız iyi bir tepki verdi. Yukarıya doğru tepki verdi ama ben işin açıkçası şahsen daha iyi bir tepki vermesini beklerdim. Yani stop loss konusuna gelince arkadaşlar diyelim ki siz bir hisse 8 lira 20 kuruş. 8 lirada stop loss yazıyorsunuz. 8 liraya stop yazdınız. Sizin yazdığınız stopu tahtacı görüyor. Yani 8 liraya yazdı, 7.99'a getirdi. Stoplarınız patladı. Siz diyorsunuz ki ya gördün mü 7.98'e geldi. Ben 8'de stop koydum arkadaş. Stopsuz çalışmayacaksın. Stopsuz çalışmayacaksın. Stoplu çalışacaksın abi. Stopsuz çalışırsan zarar edersin. Tamam, 7.98 gayet iyi. Mutfağa gittin. Şöyle bir Türk kahvesi aldın. Geldin. Bir yudum içtin, koydun. Açtın, ekrana baktın, 8.04 oldu. Ne yapacaksın? 8.04'te alacaksın mı? 8.04'te alış yazacaksın mı? Yazdın. Dedin ki 8.00 kritikti, 8.04 aldı. Güvenli bölge, ben 8.04'ten aldım. Gittin, kahven bitti. Bir bardak su aldın, geldin. 8.00 oldu. Sen de stopunu koymuştun. Patladı, 7.99 oldu. Arkadaş tamam 7.99 düşüyor. Bir daha ekrana baktın, 8.03 oldu. Yani seni stop manyağı yaparlar. Yani arada ödediğin 4-5 kademe ve vermiş olduğun komisyon had safhaya çıkar. Yani stop loss da öyle sihirden bir değnek falan değil arkadaşlar. Böyle sihirli bir şey falan değil. O yüzden çok fazla da kafaya takmayın. Yani tahtacı algoritmalara milyon dolar para veriyor. Herkesin varantta, VİOP'ta, vadelide, stop'ta neler yaptığını herkes her şeyi görüyor. Bu işler o kadar kolay değil arkadaşlar.
Evet, birçok insan arkadaşlar vardı böyle felaket tellalları falan. Garanti falan 6.5'a geldiğinde garantide yolun sonu <laughs> falan diyenler de vardı. Çok fazla da böyle sosyal medyada işte şu bitti o bitti falan diye şey yapmayın yani. Yani böyle konjüktür tersten estiği zaman mesela özellikle şu an emtianın tersine esiyor. Aslında bunlar maliyetlenmek için birer fırsattır. Yani nakitte kalanlar için. Yani ben her zaman öyle derim. Zaten konjüktür pozitif esse o kötü olur. Çünkü trene zamanında binmek lazım. Konjüktürün pozitif estiği hisselere atladığınızda tepe noktalarda yakın yerlerdeyseniz konjüktür bir de tam arkadan estiği zaman paldır küldür inersiniz. Mesela 6.5'da garanti çok iyiydi. 6,5 lirada. O zaman herkes de yazıyordu ki bankalar bitti, bankalar iflas ediyor. Bankaların iflas edemeyeceğiyle ilgili en az 20 tane video çekmiştim arkadaşlar. O yüzden İskenderun Demirçelik'ten de Ereğli'den de müsterih olun. Geriye düşüşler bunlar fırsattır. Yani ben burada destekleri de sizlere söyledim. Ancak bunların yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatıyorum. Bunlar kişisel düşüncelerdir. Asla yatırım tavsiyesi olarak kullanmayın. Şimdi değerli arkadaşlar bir Borsa İstanbul'a bakalım. Borsa İstanbul'da bir pozitif bir teknik sinyal var. Şimdi 2 saatlik pozitif olduğu, 45 dakikalık, 3 saatlik bir günlükte süper trendde hala negatif ama kamada yine pozitif olup önemli olan 4 saatlikte pozitif sinyal yakmaktı. Borsa İstanbul'da onu bir görelim hemen. Videomuzu kapatalım. Şimdi arkadaşlar bakın bu günlük videomuz. Günlükte şuradan ben hemen sizin için de kamayı da açayım değerli arkadaşlar. Kamanın şuradayız. Şu kamayı sizler için biraz şu şeyini büyüteyim ben. 21 günlük hareketli ortalama. Şunu şöyle biraz büyütelim ya, kocaman olsun. Gördüğünüz gibi kamanın üstündeyiz günlükte. Ben bunu önemsiyorum. Güzel bir yerdeyiz. Şimdi ne dedik? Taban formasyonunda böyle patır patır şeyleri geçtik. Ancak şurada günlükte şu hala süper trend sell sinyal ama çok önemsemeyin. Şimdi şuradan günlükten 4 saatliğe gelelim. Şu 4 saatlik güzel bir vakit aralığı arkadaşlar. Bunun için ben pozitif oldum. Bakın. Kamanın da üzerine attık. Bakın gördünüz mü? Bakın kamanın üzerine attık ve şu an borsa kapandı. Ve şurada küçük bir buy sinyali ürettik. Bakın şuraya hemen sizler için şunu şöyle genişleteyim. Şöyle açayım. Bakın şurada bir buy sinyali ürettik. Bu güzel bir şey. Burada yani 2576 gayet şık bir durum. 2 saatliğe getirdiğimizde 2 saatlikte de bakın kama burada, şey burada, süper trend burada ve şu an ben teknik sinyallerin pozitif olduğunu ve şurada 2585'in bir direnç olduğunu ve 2585'i takip etmek gerektiğini düşünüyorum. Yarın buraya bakacağız. Eğer 2585 açarsak 2623'ün burada direnç olduğunu görürüz. Ancak ben Borsa İstanbul'da pozitifim.
Değerli arkadaşlar, bazen evet çok da böyle felaket tellallarını ben şöyle bakarım. Felaket tellallarını felaket tellallığı olarak değil de acaba bunların yapmış olduğu felaket tellallığından nasıl fırsatlar doğar diye. Çok basit bir şey. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Gerçi 12. dakikaya geldik ama mesela Türk Traktör. Türk Traktörü ben 96 lira aldım. O kadar çok takip ettiydim ki 76 liraya düşsün de şu Türk Traktörü. Ev arabayı satayım Türk Traktörü gireyim dedirken 50 liraya geldi. 50 liraya gelince hani körün istediği tek göz Allah verdi iki göz misali arkadaşlar. Ya 50 liraya düştü. Neyim var neyim yok girdim yani Türk Traktör'e. İş yerindeki arkadaşları da soktuk filan. Türk Traktörü oldu 45 lira. 45 lira olunca arkadaşlar çok sert bakmaya başladı. Türk Traktörü oldu 35 lira. Fazla uzun hikayeden anlatmıyorum. 3 yıl önce mi ne? Grafiklere bakarsın. Şimdi 200 liralarım 200 liraları geçin. 3 yıl önce miydi? 4 yıl önce miydi? 4 yıl olmadı bile sanırım. Yani zamanları çok şey yapamıyorum. Şey yapmayın. 35 lira olunca arkadaşlar yan yan baktı. 30 lira oldu Türk Traktör. Benimle konuşmayı kestiler. Dediler ki Selçuk bize aldırdın bu. Ya dedim ki arkadaş bu Türk Traktördür. Ya işte onlar da dinliyorlar. Türk Traktör bu deli gibi hisse. Çok iyi bir hisse. Satmayın etmeyin. Ya Selçuk Türkiye'de tarım bitti. Tarım öldü. Türk Traktör çiftçiye kime satacak? Zaten çiftçinin parası yok. Traktörü de alamaz falan gibi böyle kıtırpıyoruz. Felaket tellallarını dinliyorlar YouTube'lardan ve hisselerini satmak istiyorlar. En son o arkadaşlar da bir 27 lira 25 liraya kadar <laughs> düştü Türk Traktör. Zaten arkadaşlar bana selamı sabahı kesti. Neyse ondan sonra Türk Traktör bir yukarıya doğru gitti böyle. 40-45 liralara gidince arkadaşların çoğunun maliyetini gelince arkadaşlar verdiler. Ben vermedim. Ben dinleyeceğim dedim. Fakat ben de 76 mıydı 86 lira mı neydi geldiğinde orada iyi yükseldi diye maalesef vermişim. Çünkü ben bile bu kadar profesyonel olmama rağmen bile bu felaket tellallarının tarım bitti, traktörler satılamaz, çiftçi iflas etti falan diyerken arkadaş Türk Traktör 250 liralara geldi. O yüzden benden size naçizane tavsiye, evet Ereğli Demirçelik'in aleyhinde esiyor rüzgarlar, kabul ediyorum. Ben geri çekilişleri değerlendiririm. Benim kademelerim burada. Gelirse alırım, gelmezse yolu açık olsun. O kadar lotumla devam ederim. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendi aklınızla iş yapın. Bol kazançlar, iyi istirahatler diliyorum.